Vallahi hiç umurumda da Oğlum motoru neden araçtan saymıyorlar ya böyle adamlar? Müziği kapat müziği müziği. <laughs> Beni mi izleyeceksin? Abi, tarzıyor, ne? ne? Hadi oğlum vuracaksın bana orada. Müzik kısa farkında olacağım gelecek baba. Hala bir de geç ya kanka. Seyfullah! Rastiki ne zaman? Ee, yarın galiba. Bugün günlerden ne? Benim gün algılarım yok. Bugün yapıyorsun? günlerden ne? Rassı ne yapıyorsun? da galiba yarın yapacağız. Ne yapıyor? Pazartesi. Aynen salı yapacağız yarın. Yarın yaparız Plakayı büyük Plakayı Plakayı farkında değil misin? Görmedim. <laughs> görmedim. Kör oldu. Kör adam! Bir saniye bak. Durup özür dileyebilirsin. Fark etmiyor musun? Ama Gidiyorsun görmedim. ya. görsem niye gideyim? Devamlı, devamlı. E bağırırım önüne bak. Oldu önüne bak abi. Devamlı, bir, şey oldu bir şey olmadı eyvallah. Devam. Tamam abi tamam devam et tamam. Devam. Devam. Önemli değil ha bu arada özür dilediği için önemli değil. Devamlı. Eyvallah. her şey. Düzelir Kanka her şey düzelir evet. Adam neden NPC gibi çıktı orada? moral alkışı verilmiş gibi. İki saat muhabbetin dinledi yardım bile etmedi. Ya, öyle gidecek pisi kanka otobot geldi orada oturdu gündelik vizyonu verdi gitti eleman Oğlum bu nedir ya gerçekten kanka Aman tanrım ben Nigma bugün en tehditkar olaylardan birinden bahsedeceğiz Ölüme gelen bu doktorun hikayesi neydi Tofaş bariyeri çarpıyor eyvah Baba senin bu şeritte ne işin var ya Abi bir şeyim var mı? Abi Destroku nasıl kaydı ya? Ma makine nasıl kaydı ya? <gülüyor> <gülüyor> Niye bu kadar mutlu çıktı oğlum bu adam burada? <laughs> ya bir şey ya. Ya sıcak. Gelişin mutluluğuna baksana oğlum. Hiç kaza geçirmemişim bunun da bir de bak. Destroku nasıl kaydı ya? <laughs> Ma makine nasıl kaydı ya? gidiyordu yalnız ha. Harbi ya gidiyordu. Benim, ne oldu? Fena gidiyordu. Berbat gidiyordu ha. Şuradan bit Oo, bir o bir taklalar atar var. Vuradı beni. Bir sürtünür. İstanbul beyefendisi modu. Harbiden tam bir beyefendi ya. <laughs> Sak değil mi ya? Nasıl indirdi orada yolcu? Yol ortasında nasıl yapıyor biliyorsun oğlum burada? Hadi girsene nasıl? hayvan. Telefonla konuşuyor ya. Selamun aleyküm. Aleyküm selam abi. ne var? Bir şey söyleyeyim mi? Çok kral adammış bu arada. Normalde kenara köşeye çeker. Onuncu bunun cezasını yazar. Şimdi ya. Tamam diyeceğim. Başka ne diyeceğim. <laughs> ne olmuş orada? Yine fiyat anlaşması var. Kaza. Kanka shitpost gibi Sen yolculuk amına koyayım. Oğlum yolculuk shitpost gibi herkes birbirine giriyor. Bu ne lan böyle? Sensin ben değilim. <laughs> bu kadar garip. Abi afet olsun. Bana afet olsun diyemez. Bir de karın çıkar. Altı bin lira bastın. Selamünaleyküm. <gülüyor> ne oldu abi niye güldün Kürselam. bu kadar? Onu niye öyle sarıyor? Onu mu? Yemek yedikten sonra elimi siliyorum abi. He. Ha. motorun üstünde bir şey. Şeyler... Bu tam şey abi değil mi ya? Bu şey abilerden. İnsanlar sizi izliyor. Size para veriyor bir de ha? İzlediğim oturduğun yerden ya bir para ha. Değişik yani. Şuraya mesela elimi sürüyorum el bezi abi o. Doğru söylüyorsun. Mantıklı yani... değil. Biz şey yapalım. E tabi abi işte yani. Parlıyor güneşte yağ kaldı mı parlıyor. E tabi abi. Yeşil yanlı yarış. Ola! <laughs> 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 Reisin yalnız. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Adam harbiden bu arada ciddi yarıştı. Fark ettiniz mi? Diğer adam harbiden ciddi yarıştı beyler. Adam pozisyon falan aldı bilmiyorum. Aa Üzücü o, o, hayır, hayır, hayır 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 hayır. Bak hayır, bak hayır. Bir şey bak. 11'i önden giriyor. 14 <laughs> gidin sakin ol. sakin ol. Ortada hep lavuklar karıştırıyor. Lan lan lan! Hayda! <laughs> ha, artist gelmeden ölüm. Ay, şey <laughs> ay ya. kalbim Biraz açayım, okey. Oğlum o neydi? Bu nasıl köpek oğlum canavar gibi? Bir de önden giriyor, bir ön kesiyor. Bir de arkadan Senin alıyor. Altında Vay. gürül gürül maçın ol, ay deyip kaç ya. Ooo, ya. yandı ya. Abi, sen niye bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Lan sen niye basıyorsun? Atla atla basıyordu. Ne oldu lan? Ne oldu lan no orada? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Lan da sen niye basıyorsun? Atla atla basıyordu. Ölçer diye korktum lan. Oğlum serverlarda lag mı var amına koyayım ne oldu? <gülüyor> Sakin. <gülüyor> Sakin. Ha getir. <laughs> <laughs> Ay! Artımız arkada düştü. Abi sen arkadaşlar kamera biraz galiba birkaç arkadaşımıza çok uzak geliyormuş. Şunu bir yakınlaştırayım ben. İyi mi böyle? Biraz daha iyidir. Okey. <laughs> Sakın bak sakın. Lan lan, bu lan bu yürü git ya ezileceğiniz ya. lan ezileceğiniz. Bunlar nedir ya kanka bunlar çok tehditkar. <laughs> Valla <laughs> ezer geçer bir de yani ya. Yavaş Mertcan mağara evlenme videosunu izledim izledim canım ben onu izledim. Çok iyi. Beş bin kükür kerç. Sen uslu köpeksin. <laughs> Kral ya. Nasıl bak hiç umurunda değil öyle oturup bekliyor. Kral amına koyayım. Bekliyorsun. Buney. Evet. Bu abi? Yedir? Hadi bir tek İtek abi itekleyeceğiz. Hadi ama geçer mi? Daha geçermiş koçum. Trend yolda kargomu beklerim bu sırada kargoyum. <gülüyor> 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 boş, şu, şu karşı sağ alalım ya. Motorcuları ama. Hı -hı. Ya burada sağa nasıl? Adamın antrenatı geri dönecek. Abla antrenatı atıyor. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Tuna tavus olsaydı arabayı kaldırıp götürürdü ya. <laughs> Bonus. Ver bakayım Şeyler, bugün da. efsane bir video. Oo kaza. Oha. Oha motorcu kazası. Kesinlikle Aa, kurgu değil. Ölüyor. <laughs> uh, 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 uh. <laughs> Kesinlikle kurgu değildir arkadaşlar. Oha ben beyler. Kadar... Ben bir daha bu kanalı izlemem ya. Sağlam. Seviyorum bu adamı. Güzel izleyebileceğimiz başka bir şeyler. Var.